Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda Çevre Şehircilik ve İklimlendirme Bakanı, İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum Bursa'mızı ziyarete gelmişlerdi. Kendisiyle görüşme fırsatımız da oldu ve Yenişehir'de ciddi anlamda araç teçhizat konusunda belediyemizin de bazı sıkıntıları, bazı eksikleri var. Örneğin ciddi anlamda kaçak yapılar var. Bursa Valiliğinden bizlere geliyor. Bunları yıkmamız gerekiyor ama Yenişehir Belediye'mizde maalesef bir ekskavatörümüz yok. Başka ilçe belediyelerimizde var, Büyükşehir Belediye'mizde var. Onlardan talep etmek zorunda kalıyoruz ve ciddi anlamda bu da sıkıntılar oluşturuyor bizlere. Ve bu kapsamda da yaklaşık 8 milyon liralık bir şey bu. Yenişehir'e bir katkı aslında. Bir ekskavatörlerin fiyatları bu civarlardaymış. Bunda da inşallah belediyemize, Yenişehir Belediyesi'ne hibe edilecek. Yenişehir'e bir destek olacak. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bu kapsamda da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile yaptığımız görüşmeler sonucunda ihtiyacımız olan bir adet lastik tekerlekli ekskavatör ile 100 adet çöp konteyneri alımı için belediyemize yardımda bulunacaklar. Bu doğrultuda istenen belgeleri tamamlamak için meclis kararı almamız gerekiyor. Üst yazıda da Orhan Bey'in de okuduğu şekilde de belirtilen hususların kabul edilerek belediye başkanı Ercim Özer'e yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Yenişehir'e 8 milyonluk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bir destek olacak ve buna hayır mı diyorsunuz? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti Yenişehir'e bir katkı yapıyor, değil mi? Bunu iktidar yapmış, o yapmış, bu yapmış, hiçbir farkı yok. Lütfen ben konuşayım, ondan sonra sizler yapın. Şimdi bakın, bunu siyasete getirirseniz çok farklı yerlere konu gider. Şimdi biz Büyükşehir Belediye'mizle ortak çalışmalar yapıyoruz. Yani Büyükşehir, Bursa Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz Mustafa Bozbey farklı bir siyasi partide den seçildi ama Bursa'nın hem Büyükşehir'e hem de 17 tane ilçesine hizmet etme gayreti içerisinde. Doğru değil mi? Şimdi ve Yenişehir'le ilgili ortak güzel çalışmalar yapacağız. Şimdi biz Yenişehir olarak bunu istemeyelim mi kendisinden? Devletimiz de diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilgili bakanlık, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı diyor ki Yenişehir'e, Bursa'nın Yenişehir ilçesine bizler yaklaşık 10 milyon liralık ya da 9 milyon liralık bir destek yapmak istiyoruz. Niye Yenişehir Belediyesi başka belediyelere muhtaç olsun? Niye başka yerlerden istesin diyor.
Ve bu istek, yani şöyle bir şey, bunu bir iktidar partisi yapıyor diye yapmak çok yanlış bir. İki, yani devletimizin tüm bakanlıkların çok ciddi bir katkısı var, her yere var. Bursa Büyükşehir Belediye'mize de var. Biliyorsunuz Sayın Bozbey çıkıyor, diyor ki tüm Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraberdik. Sayın Bozbey Murat Kurum'a defaatle teşekkürlerde bulundu, yapmış olduğu desteklerden dolayı. O niye bu düşüncede değil? Artı devletimizin, Sağlık Bakanlığımızın çok ciddi yatırımları var tüm ilçelere. Tarım Bakanlığımızın var. Ulaştırma Bakanlığımızın var. Şimdi bakanlığımız burada ciddi çalışmalar yapacak. Şimdi köprü kavşak çalışmalarına başlıyoruz. Yani şimdi çıkıp da yani bir iktidar partisindeki bir bakanlığın bir Yenişehir'e yaklaşık 9-10 milyonluk bir hibe desteğini bizler İYİ Parti ve CHP olarak reddediyoruz demeniz farklı tartışmalara sebep olur. Bizler niye Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'e defaatle teşekkür ediyoruz? Yani sizler burada hepimiz Yenişehir'in kalkınması için, Yenişehir'in gelişmesi için destek olacağınızın sözünü vermediniz mi? Vermedik mi hep birlikte? Ve bu sebeple çalışıyoruz zaten. Ya bunun böyle değerlendirilmesini artık tüm Yenişehir halkı da sizlerden bekler yani. Böyle bir durumda düşünsenize, şimdi bizim bir Yenişehir'in bir ihtiyacı var, Yenişehir'e bir hizmet gelecek, bakanlıktan Yenişehir'e bir yatırım gelecek ve biz bu yatırımın gelmesini istemiyoruz. Yenişehir'in bu anlamda elinin kuvvetlenmesini istemiyoruzun bir açıklaması bu. Üst yazıda belirtilen hususların kabul edilerek belediye başkanına yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler İYİ Parti ve CHP'nin oylarıyla Yenişehir'e hibe getirilmesi oy çokluğuyla reddedilmiştir.
Evet. Size güvenmediğimiz için, siz hukuku uygulamadığınız için biz buna red veriyoruz.
Teşekkür ederim. Şunu da söyleyeyim, evet, 11.699 tane oy aldık ve her bir oyunda sorumluluğu bizde. Ve o insanlar bize Yenişehir'e bir şeyler yapmamız için destek verdiler ve bizler de bu yüzden mücadele ediyoruz. Ama hiçbir zaman kişisel kimseye karşı kişisel bir tavır içerisinde hiçbir zaman olmadım, olmayız da. Ama sizler de kişisel çakışmalarınızla Yenişehir'e yapılacak olan bir yatırımın önüne engel olmamanız gerekiyor. Onu ifade edeyim. Evet Adem Bey, son olarak size söz veriyorum.
Ben birkaç ilave yapmak istiyorum Ali Çağrı Bey'in söylediklerine. Yani bu böyle bir şeyin haber yaptıracağımızdan defaatle bunu bastırarak özellikle söyledi. Bunu bizim haber yaptırmamıza gerek yok. Zaten bu tutumun kendisi tamamıyla haberdir. Yenişehir tarihinde de yazılmıştır.
Gelen katkıyı geri çevirmek bana kalırsa aymazlıktan başka bir şey değildir. Elde edeceğimiz kazanımı görmemezlikten gelmektir. Milyonlarca liralık yatırım. Yani bununla ilgili söyleyeceğim tek şey budur. Kendi meşrutiyetini sandığa bağlayan arkadaşlar bizim meşrutiyetimizi neye bağlamaktadır? Hiçbir fikrim yok. Siz bir karar aldınız. Bizim ekibimize katılmak istediniz. Evet, biz hükümetin temsilcileriyiz. Yani sürekli buradan dem vurmaları gerçekten çok yanlış. Yenişehir halkından özür dilemeniz gerek. Milyonlarca liralık bir yatırımı kişisel menfaatler uğruna geri çeviriyorsunuz. Çok da yanlış yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorum.